Yok.
Buyurun hocam.
Böyle mi?
Aynen. Aferin. Hazır mıyız arkadaşlar? Buyurun hocam, değerlendirme yapalım.
Maçla ilgili birçok şey konuşabiliriz. Zaten kamuoyu da farkındadır. Çok ciddi sıkıntılı bir kadroyla çıkmak zorunda kaldık. Ancak maçtan önce de söylemiştim. Bizim formamızı hangi oyuncumuz giyerse giysin sahada gereğini yapacaktır diye. Ve bugün de öyle bir maç oldu. 14 oyuncuyla gelmiştik arkadaşlar buraya. Bunu 14 oyuncu ve 3 kaleciyle. Yasin Meriah bugün 90 dakika oynadı. 12 gündür koronaydı ve gece 3'te burada oldu. Aynı şekilde Emir Dilaver 10 gündür hiç antrenman yapmıyor. Dün gece geldi, katıldı ve süre aldı bugün. Böyle bir ortamda üzüntüm sadece şu: çok iyi mücadele ettik. Gönül isterdi ki daha geniş bir kadroda, daha yorgun olmayan oyuncularla, daha geniş bir kadroyla sahaya çıkalım. İzleyenlere daha keyifli bir futbol izletelim iyi mücadelenin yanında. Bir tek bu konuda biraz buruğum ama onun dışında oyuncularımızı kutluyorum. Gerçekten şehirlerine, formalarına ne kadar değer verdiklerini, ne kadar bu işe inandıklarını sergilediler performanslarıyla. Buna değinmek isterim.
Evet.
Hocam çok önemli iki karşılaşma oynadınız. Antep'ten galibiyet, Başakşehir'den beraberlik 4 puan.
Evet.
Sonrası için neler söylersiniz? Bir ivme kazandı takım çünkü. Bunun yanında bir transfer döneminde transferi de soralım.
Takım ivme kazandı, evet. Çok zor iki maça çıkıyorduk. Gaziantepspor maçına çıktığımızda 9 eksiğimiz vardı. Bugün tam 14 eksiğimiz oldu. Ve bu oyuncular yaklaşık 19 lig maçında totalde %62, %63 civarında süre alan oyuncularımızdı. Ancak beklenti bu şekilde değildi ama 4 puan aldık ve şu anda 25 puanımız oldu. Bu takımın yeri arkadaşlar iyi bir takım. Kesinlikle ilk 8 içerisinde olması gereken bir takım diye düşünüyorum. Oyuncuların karakterleri de bu yönde çok doğru karakterler. Bu mücadelenin içerisinde olacaklardır ve başarılı olacaklarını yeni hocayla birlikte düşünüyorum açıkçası. Transferle ilgili çalışmalar yapılıyor. İşte Erik Sabo bugün zaten süre aldı. Onun dışında kulübümüz görüşmeler yapıyor. Farklı transferler de olacaktır hocanın raporu doğrultusunda. Bekliyoruz biz de.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında, satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Kapıyı kapatabilir misiniz rica etsem? Sağ olun. Evet, hazır merkez başlayabilir miyiz? Buyurun hocam, genel değerlendirmeyle başlayalım.
Beklediğimiz gibi daha önceki maçlar gibi rakip topu bize bıraktı. Çok fazla kendi sahasından da çıkmadı. İyi savunma yaptılar. Ben en başta tabii ki buraya fazla eksikle geldiler ve bir puan almak için oynadılar ve savunma ağırlıklı oynayan bir takım vardı. Bunu da bekliyorduk. Maç boyunca da bunu gördük. Oyun çok kötü oldu aslında. Yani kötü bir maç oldu izleyenler için. Tabii ki bizim top ayağında olan takımın üretememesi, denemeler vardı ama üretemedik açıkçası bugün. Bireysel olarak özellikle rakip ceza sahası çevresi iyi işler yapamadık. O yüzden çok fazla üretken değildik. Bunu zaten genel olarak sezon içerisinde de yaşıyoruz. Şu andaki en büyük sıkıntılarımızdan biri de bu. Bunda tabii ki Edin Visca gibi, Chadli gibi iki tane kenar oyuncusu bizim için etkili. Oyunu değiştirecek oyuncuların olmaması. Sezon başından beri zaten savunma hattında sakatlıklar yaşadık. Bugün de Rafael oyununda devam edemedi. Sol bek bölgesinde de özellikle Asani zaman zaman iyi niyetli şeyler yaptı ama gerektiği kadar net pozisyonlara giremedik. Bugün maçın geneline baktığımızda istemediğimiz bir oyun. Burada tabii ki rakip de oyunu daha yavaş oynayan, yavaşlatan takımdı. Çok fazla da tabii ki vakit geçirme oldu. Bunun için ben Rakibimizi suçlamıyorum tabii ki. Oyuncular buraya puan almak için geliyor. Ama bu maçı da yönetecek olan, ortada olan bir hakem var. Hakemler bu maçları yönetemediği sürece tabii ki futbol zevkinin, futbol seyrinin den uzaklaşacağız. İzin verdikleri sürece hakemler. Ben şöyle düşünüyorum, yani hakemlerin oyunların yavaşlaması, maçların yavaşlaması, özellikle bunu nerede görüyoruz? Güçlü takımlara karşı oynanan maçlarda birebir görüyoruz. Sadece bize karşı değil, diğer takımlara da aynı şeyi yaşıyor. Hakemler burada maçların yavaş oynanmasını istiyor zaten. Belki ne kadar az pozisyon olursa, ne kadar az oyun içerisinde top kalırsa hakemlerin lehine olacağını düşünüyorlar bazı hakemler. Bütün hepsini de aynı kefeye koymuyorum. Oyunu çok güzel oynatan hakemlerimiz de var. Ama Ümit Öztürk bugün bu anlamda sınıfta kaldı. Maçı yani bana nasıl ilk itirazımda sarı kart gösterdiyse oyun içerisinde de erken bir şekilde vakit geçiren oyunculara kartını çıkartabilirdi ama gerçekten bu da bir yetenek işi. Yani hakemlik bir yetenek işi. Her zaman her hakemde bu maçları yönetme yeteneği olmuyor. Ve bugünkü maçın içerisinde de belki olumsuz bir şeyini söyleyemeyiz iki takım açısından. Ama maça yavaşlatan kimdi dersem ben birinci sıraya Ümit Öztürk'ü koyuyorum. Hakem atamalarını da bu anlamda çok anlamıyorum ben aslında. Yani bu seneki hakem atamalarında hep aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Bizim oynadığımız özellikle güçlü takımlar, şampiyonluk yarışında olan takımlar içerisinde oynadığımız maçlarda da çok kötü hakem atamaları yapıldı. Ben bugünkü Ümit Öztürk ataması da gerçekten yıllardır ben kişisel olarak hangi hakemle maça çıkmak istemezsiniz derseniz hep söylüyorum, Ümit Öztürk'le maça çıkmak istemem. Yıllardır aynı şeyi yaşıyorum. Ve bugün de aynısını yaşadım. Yani ilk konuşmamda da vakit geçirmeyle ilgili gelip bana sarı kart gösterdi. Yani bu kişisel olarak algılıyorum artık ama kişisel olarak böyle şeyler yapan bir hakemi de neden benim maçlarımı veriyorlar bunu da anlamıyorum. Her şey bir yana, bunların hepsi tabii ki konuşulacak şeyler ama bunun yanında bizim kötü oyunumuzu da en baş sıraya koymam gerekiyor. Hak ettiğimiz yani bu maçla ilgili Okan Hoca ne yaptınız, ne kadar hak ettiniz dersek çok da hak ettiğimizi söyleyemem. Daha çok üretmemiz gerekirdi. Maalesef bunu başaramadık. Yani bugünkü maçın büyük bir bölümünde de top bizde olmasına rağmen %75 topa sahip olduk ama kaç tane tehlikeli atak ürettik dersek çok az. Bu da bizim hatalarımız olarak yani hem benim hem takımımın performansının düşük olduğunu düşünüyorum.
Toparlanacağız. Dediğim gibi önemli eksiklerimiz var. Bugün rotasyon da yapmaya çalıştık aslında. Yani 4 gün sonra bizim için çok önemli bir Süper Kupa finali var. Bununla ilgili rotasyon yapmaya da çalıştık. Artık önümüzde bir final var, bir kupa var. Bu kupayı kazanıp moralimizi de yükseltmek istiyoruz. Yani ligin ilk yarısı istediğimiz gibi geçmedi. Ayrıca ekleyeceğim şey transfer yapmak istiyoruz. Transfere ihtiyacımız var. Bununla ilgili de başkanımızla tekrar konuşup eksik olan bölgelerimize transfer yapmamız gerekiyor. Yani şu an net gözüken şeylerden biri de en az 3 oyuncu ihtiyacımız var. Bugün Junior Fernandes geldi, imza attı. Kanat oyuncusunda eksiğimiz vardı zaten. Ama en az 2 oyuncu da kadromuza katmamız gerekiyor. Yani burada hem performansı düşük olan çok fazla oyuncum var. Hem takım içerisinde rekabetin artması, bir hava gelmesi için transfer de yapacağız.
Sorusu olan var mı? İbrahim Bey buyurun.
Hocam Visca'nın durumu özellikle merak ediliyor. Geçen hafta çünkü bu hafta değerlendirmiştiniz siz. Üçüncü maç oldu.
Evet. Yani şöyle Edin'in ağrılarının geçmesini bekliyoruz tabii ki. Yani o bizim için çok önemli ama yani onu riske edip bir ay iki ay uzak kalması da bizim için daha büyük bir sorun oluşturacak. O yüzden Süper Kupa maçını biraz da hedef seçtik. Bununla ilgili de pazartesi bakacağız. Yani oraya yetiştirebilir miyiz diye. Çünkü yani risk var. Bundan önceki maçlarda da 2-3 maç bu riskle oynadı. Ama çok arıyoruz yani Edin Visca'yı tabii ki geçen seneden önemli bizim için hücum sıkışan maçlarda özellikle Kayseri, Edin Visca, yine Clichy'nin bize sıkışan maçlarda çok büyük şey olurdu. Bu tür maçlara çözen oyunculardı. Bu oyuncuları çok arıyoruz. Üretemememizin nedenlerinden biri de tabii ki bu. Geçen seneyle bu sene arasında tabii ki çok büyük puan farkı var ama kadro olarak da çok değiştik. Yani bugün de hem Giuliano hem Chadli hem Edin Visca 3 tane oyuncunun sakat olması gerçekten yani uzun sakatlıkları bir kenara bırakıyorum. Kısa sakatlıklar da burada bizi çok zorluyor. Yani bu anlamda özellikle kenar oyuncusunda yani oyunu çözecek oyuncu anlamında sıkıntı yaşıyorum.
Başka soru var mı? Hilmi Bey buyurun.
Hocam transfer bölgeler demiştiniz. Hangi bölgeler olacak peki? İhtiyaç olan bölgeler.
Yani işte bir sol açık zaten Junior Fernandes'le anlaştık. Yine savunmada Rafael'in tabii sakatlığı oluyor. Onun yanında Uğur da %100 değil, o da %100 olmadığı için her zaman kullanamıyoruz. Oraya da bir takviye yapmak istiyoruz. Yine Yani gidişata göre de yani transferin son gününe kadar takımımıza katkı yapmayı şu andaki gözüken ihtiyacımız var. Yani özellikle hücum hattında da bu sene çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Yani gol sayısına baktığımızda geçen senenin çok altında hücumdaki oyuncularımız. Bu anlamda da sıkıntı yaşıyoruz ama tabii ki burada kulübün bütçesi ona göre transfer yapmaya çalışacağız.
Evet. Hocam imkan olursa bir forvet gelebilir mi takıma? Hücumda gol.
Yani tabii Junior Fernandes'i takıma katıyoruz. O hem kenar hem forvet oynayabilen bir oyuncu. Kattık onu ve onun dışında da bakacağız yani duruma, gidişata göre. Yani ne olur, bizden ayrılmak isteyen oyuncu olur mu, olmaz mı? Bizim düşünmediğimiz oyuncu olur mu? Ona göre de tabii ki takviye yapabiliriz.
Başka soru var mı?
Hocam
Uygar Bey'e verelim.
Hocam şunu sorayım. Başakşehir'in transferinin gözde takımı İrfan Can'da durum nedir ve bu transfer söylentileri size göre oyuncuların performansını etkiliyor mu?
Yani şöyle, ben İrfan çok kaliteli, karakterli, gerçekten iyi bir profesyonel. O yüzden bütün maçlarda en ciddi şekilde maçın sonuna kadar oynamaya çalışıyor. Burası onun evi, onun kulübü ve bu kulübe, başkana da çok büyük sevgi saygısı var. Kulübe de aynı şekilde. O yüzden elinden gelen en fazlasını yapıyor. Diğer tabii ki teklifler var. Bu anlamda kulübümüz son kararı verecektir. İstediği rakam olursa kulübümüz bu anlamda gelen teklifleri değerlendirecektir ama dediğim gibi İrfan şu anda yani bütün maçları %100 oynuyor. Yani bu anlamda İrfan'da bir düşüş var. Düşüş oldu, kafası karıştı diyemem. Takıma %100'ünü veren oyunculardan biri.
Hocam son olarak yüzde verirsek hani İrfan'ın gidip kalması açısından %50'den fazla mı gidişi yoksa kalması mı daha net gibi bir yüzde versek hani.
İbrahim Bey son soru olsun lütfen. Son soru.
Çünkü çok değerli bir oyuncu. Çok da karışıklık var aslında onunla ilgili. Medyada da farklı farklı haberler çıkıyor çünkü.
Yani şöyle, tabii ki bununla ilgili en doğru kaynak başkanımız ve Sayın Galatasaray Kulübü Başkanı, ikisinin görüşmeleri. Tabii şu anda ortada olan çok bir yüzde söyleyemeyiz, yakın bir şey söyleyemeyiz ama şu anda İrfan Başakşehir'in oyuncusu, Başakşehir'in düşündüğü bir rakam var. Yani her takımın, her futbolcunun şu anda Türkiye'de hangi futbolcuyu isteseniz o kulübü bir rakam kafasından belirler. Onun üzerinde durmaya çalışır. Yani şu anda da bu durumda bu anlamda Yüzde vermek biraz yanlış olur ama dediğim gibi şu anda İrfan Başakşehir'in oyuncusu ve bizim için elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Dediğim gibi çarşamba günü de bizim için çok önemli bir Süper Kupa finali var. Orada da elinden geleni en fazlasıyla yapacak ama diğer konular, maddi konular başkanımızın bilgisinde ama dediğim gibi şu anda ortada net bir şey yok.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.